Hiçbir şey yanına yaklaşılmıyor.
Yani ucunu <laughs> nasıl getireceğiz bu işin sonunu bilemiyorum.
Öyle insanlar var ki çocuklarını okula gönderirken eli vicdanına gidiyor ama cebine gidemiyor.
Bir kalemin yana varılmıyor, bir defterin yana varılmıyor. Bu nedir ya?
Durum vahim yani, bütün vatandaş çok üzgün.
Eğitim diye bir şey kalmadı artık Türkiye'de.
Okulların açılmasına sayılı günler kala velileri okul masrafları düşündürüyor. Biz de bugün Ordulu vatandaşlara okul masrafları hakkında düşüncelerini aldık. Gelin izleyelim.
Ben bekar adamım. Bekara karı boşamak kolay ama halkı görüyorum, çocukları görüyorum. Sadece halkın şunu sorgulamasını istiyorum. Meclise bir yasa sundular. Çocuklara okullarda bir öğün yemek ve süt vereceklerdi. Bu yasayı kimler kabul etmedi? Halk bunu sorgulasın önce. Sadece orada halkı değil, Türkiye geneli. İyi Parti, Cumhuriyet Halk Partisi meclise yasa sundu değil mi? Yani dedi ki öğrencilerimize bir öğün yemek verelim, süt verelim diye çocuklarımıza, bu ülkenin geleceği olan çocuklara. Ama bu yasayı kim reddetti? Halk bunu bir sorgulasın. Ondan sonra yani görüyorum öyle insanlar var ki çocuklarını okula gönderirken eli vicdanına gidiyor ama cebine gidemiyor. Çünkü niye? Halkta para yok. Fındık para etmemiş. Bugün bir kilo fındığın bana kalsa en az 200-250 lira olması lazım. Bir iç fındık ne kadar? Bir onu sorgulasınlar. Yani onu bir sorgulasınlar. Ben şunu söylüyorum. Bu halka müstehak. Çok iyi oluyor. Allah daha beter etsin diyeceğim ama etmesin Cenab-ı Allah'ım. Yüce Türk milleti her zaman güçlüdür. Her zaman akıllıdır. İnanıyorum ki Yüce Türk milleti Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemlerini bir gün anlayacak. İyi günler, saygılar. Bu arada da Ordu'nun milletvekillerine şunu sesleniyorum. Ordu Spor'a sahip çıksınlar. Ordu'nun tek değeri olan, Ordu'nun evladı, Ordu'nun namusu, şerefi, onuru, gururu olan Ordu Spor'a sahip çıksınlar. Nedim Türkmen, Enver Yılmaz ve Yaşar Pamuk 3 tane, yani isimlerini dahi ağzıma almak istemiyorum. İsimlerini ağzıma aldığım zaman midem ağzıma geliyor. Ordu Spor'u mahvettiler, siyasete alet ettiler. Başka da bir şey demiyorum. Cenab-ı Allah'ım onlara bilinmeyen dertler versin. Saygılar.
Vallahi şöyle söyleyeyim, yani hiçbir şey yanına yaklaşılmıyor. Gerçekten inanılmaz, yani zamlar üzerine zam zam zam. Baş edemiyoruz yani. <laughs> Ne söyleyebilirim başka? Gerçekten şu an çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Bu arada ben emlak sektöründeyim. Şöyle söyleyeyim, bu ara kiracı ev sahibi çok ciddi büyük sorunlar yaşıyor. Hele ki bu %25 artış gerçekten çok ciddi bir sorun. Tabii kesinlikle öyle. Şöyle eski kiracılar mesela 5.000 oturuyor. Aynı sitede ben 20.000'e kirayı veriyorum. Düşünün yani gerçekten çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz şu an. Çok sıkıntı <laughs> maalesef. İnşallah düzelir, temennimiz o ama bilemiyorum tabii ki ne olacağını.
Önce ben emekli bir öğretmenim, emekli bir idareciyim, okul müdürüydüm. Emekliyim. Eğitim diye bir şey kalmadı artık Türkiye'de. Eğitim bitti, bitti. Ya Avrupa'dan bir örnek alsınlar. Avrupa'da meslek okulları açılmış. Ya çocuk okula başladığında ilkokuldan sonra hangi mesleğe gideceğini yani kendine bir yol çiziyor. Türkiye'de öyle bir şey yok. Aç boş boşuna üniversiteleri. Ne var? 250 tane üniversitem var. Ama ya ne kadar üniversite mezunu sokakta geziyor belli değil. Adam okuyor üniversiteyi, 4 yıllık okulu bitiriyor ve geliyor ondan sonra yani bir ufak yerde ya kasiyerlik yapıyor veyahut da paspasla beraber orayı siliyor. Bu adama mesleğe yöneliyor. Bu ülke böyle kalkınır. Almanya'dan örnek alsınlar. Almanya'da benim yeğenlerim var mesela. Meslek okuluna, hem meslek okuluna devam ediyor hem de kendi mesleğini yapıyor. Hem de oradan bir para alıyor. Yani böyle kalkındı. Ya üretmeyen bir ülke kalkınmaz. Ne ürettik ne? Şu anda yani bizim köylerimize git. Ordu'nun köylerine git. Yoğurt bulamazsın. Yumurta bulamazsın. Yok ya köyde yani yoğurt yumurta olmaz mı? Ya artan fiyatları şu var. Bu artan fiyatların başı bu belli değil. Herkes keyfi, yani herkes keyfi bir fiyat yani uyguluyor. Çayın 5 lira olduğu yerde var. 25 lira olduğu yerde var. Ya bir kahvenin 20 lira olduğu yerde var. 50 lira olduğu yerde var, 80 lira olduğu yerde var. Böyle bir ülke var mı ya? Var mı dünyada böyle bir ülke, bana göstersinler. Yani herkes keyfine göre fiyat artışı yapıyor. Sen bunu niye böyle yapıyorsun diye bir Allah kulu sormuyor. Bir Allah kulu sormuyor. Niye burada 50 lira, 100 lira da niye burada 10 lira diye yani kimse sormuyor.
Yani şu an ne düşündüğümü söyleyeyim, çok zor. Hani hayat şartları falan zor. Tabii ki ben dört tane çocuğum var. İkisi okuyor, üçü okuyor diyelim. Gerçekten açıkçası çok zor. Nasıl başa çıkacağız onu da bilemiyorum yani. Teşekkür ederim. Yok, henüz yapmadım ama yani ucunu <laughs> nasıl getireceğiz bu işin sonunu bilemiyorum. Teşekkür ederim.
Yani artan fiyatlar için durum vahim yani. Bütün vatandaş çok üzgün. Özellikle aileler çok üzgün yani. Evet, durum bu yani. Çok hoş değil yani fiyatlar. Çözümü ne olmalı? Fiyatların, enflasyon, ekonominin düşmesi için fiyatların ne olmalı yani? Vallahi çok çeşidi var. Hangisini söyleyeyim size? Bir kere her şeyden başla okul eşyalarından, öğrencilerin eşyalarından başla özellikle halkın ilk başta ekmek fiyatının bir düşmesi lazım. Onu düşünüyorum. Ekmek fiyatları çok yüksek. Yani en düşükten sayıyorum size hanımefendi. Bir kere bir ülkenin ekmek fiyatı 8 TL ise diğerlerini saymak istemiyorum yani. Durum bu.
Herkes çok şikayetçi. Etrafımızda arkadaşlarımız var. Hep geçim derdi millette. Daha ne diyeyim yani, ortalık belli. Alım gücü azaldı. Millet hiçbir şey alıp satamıyor. Bizler durumumuz birazcık var çok şükür. Hani ama çoluğumuz çocuğumuz büyük yetişkin bizim. Kendimiz için değil de etrafımızda bu ne olacak ben bilmiyorum. Yani böyle gidecek bu, nasıl bu durum düzelecek? Yani bilmiyorum işte. Ne diyeyim ki? Herkes Allah yardım etsin. Çok zor. Onun için çoluğu çocuğu olana çok zor.
Aşkım bak şimdi benim torunum bu 11 yaşında. Daha ben kırtasiye ne olduğunu bile bilmiyorum. Çocuğun çantasını alacağım. Çanta 180 mi 190 lira mı ne demişler dün. Bir yerde satıldı. Alan arkadaşım anlattı bana. Bunu şimdi bu 5'e gidiyor. Çınar 5 değil mi yavrum? 5'e gidecek, artık o masrafları nasıl ödeyeceğim? Nasıl çekeceğim? Aldığım maaş ortada. Ne yapacağım onu düşünüyorum gece gündüz. Yemin olsun yani. Bir kalemin yana varılmıyor, bir defterin yana varılmıyor. Bu nedir ya? Böyle bir şey olur mu? Çok büyük bir pahalılık var bu sene. Aşırı derecede.
Valla ülkenin tabii genel durumuna baktığın zaman, genel trende baktığın zaman zaten fiyatlar bir hayli astronomik düzeyde artmış durumda. Öyle bir artış ki bu, yani bunu kimsenin karşılayacağı bir artış, artışın ötesinde yüksek bir artış yani. Bu insanlar mesela bir sürü emeklisi var, bilmem nesi var, işte bir sürü dar gelirlisi var. Bunların buradaki en önemli anahtar cümle şu olmalı. Gelir hiçbir şekilde bu kadar artmadı yani. İnsanlar nasıl harcayacaklar ki, nasıl karşılayacaklar yani bunları? Bu çok zor bir durum yani. Ülkenin gerçekten bu işin altından kalkması, bu vatandaşın bu işin altından kalkması bir hayli zor bir mesele olarak gözüküyor. Tedbirler bazında baktığın zaman zaten tedbir medbir yok yani. Herkes her şeyi yapıyor ülkede. <laughs> Yani masraflar ya bu bir kesimin bu lehine olabiliyor. O kesim zaten belli kimin lehine olduğu. Ama biz tabii empati yaparak bakmamız lazım meseleye. Yani benim durumumun iyi olması bu meseleyi çözmüyor. Benim insanımın durumunun ne olduğu çok önemli yani. Dolayısıyla bu insanlar boş boş düşünüyorlar yani. Çok zordur. Ben şurada şimdi ben Ankara'da yaşıyorum mesela. Ordu'ya da arada gelir giderim. Ordu'ya geldiğim gibi başka yerlere de gidip geliyorum. Ve insanların profiline, insan profiline bakıyorum. İnsanlar boş dolaşıyorlar ya ama meşgul, kafaları sürekli meşgul. Yani nasıl yapabileceğini düşünüyor bu insan. O insanlarla neyi başarabilirsin ki? Yani eğer insanların basic temel sorunlarını çözmüyorsan, çözmediysen yani o insanlarla geleceği nasıl kurtarabilirsin ya? Bu mümkün değil.